Şuayb abi. Abi gel biz içeri geçelim ha. Hadi gel.
Ne yapıyorsun? Bana da mı sarılacaksın?
Yok abi ne sarılması, gözünü seveyim yapma artık, korkutuyorsun beni ya. Abi gel biz kapalı bir yere geçelim ha. Senin bir tarafın açıkta kaldı herhalde, ondan böyle oldu. Gel biz gidelim abi.
Oğlum her yeri gezdirdin bana. Sabah suda uyanayım. Önce kendimi sonra seni öldürürüm.
Ah be abi bir öldüremedin gitti zaten. Gel.
Allah Allah. Yok yok, kesin biri vardı.
Abi yok kimse, geç hadi geç. Gel abi gel. Sakin ol. Benim.
Nerede kaldın?
Hiç sorma Ayşen. Yani şurada seninle baş başa olmanın hayalini kurarken Şuayb abiye bakıcılık yapmak zorunda kaldım maalesef.
Sen benimle baş başa kalmanın hayalini mi kuruyorsun?
Hı hı. Sen kurmuyor musun?
Ben şu anda en güzel hayalimin içindeyim Ateş. Dünyanın en huzurlu insanıyım.
Olmaz. Şu an benden daha huzurlu olmana imkan yok. Baksana. Yakamoz. Yıldızlar. Ama en güzeli de sen. Sen bütün o yıldızlardan daha çok parlıyorsun Ayşe. Hayır gözümü senden alamıyorum ki onları göreyim. Sen bana ne yaptın böyle ya?
Ben sadece aşık oldum.
Sadece aşık olsan iyi. Çok da fena aşık ettim be Ayşen.
Açık denizde de olsak bu havlu elimde bir silah.
Ne gerekiyor bu raporlar için? Aslında beyefendi burada olsa işimiz daha kolay olurdu ama ne yazık ki geç kaldık. Neyse, ben bir şansımı deneyeyim. Olmadı hukuki yollara başvuracağım. Hı hı. Tamam, sizden cevap bekliyorum. Peki.
Hah. Ateş ne oldu? Enişten bir şey söyledi mi?
Ha yok. Yani telaşa gerek yok. Ben bütün gece yanındaydım. Yalnız dün gece de yine benzer bir rüya gördüm. Böyle ateş diye fırladı bir anda. Kesin rüya sanıyor.
Emin misin?
Yani. Ya her yerde sarılan çiftler gördüğünü sanıyor zavallım.
Hay Allah'ım ya.
Neyse biz yine dikkatli olalım. Dünkü plana devam. Atışıyoruz.
Tamam tamam orada bir sıkıntı yok da Ateş şu kahvaltı olayından sonra ne olur dönelim.
Ayşen dönelim diyorsun da. Ya daha emin değiliz ki.
Biz emin olana kadar babam bizi öldürecek eğer dönmezsek. Bak daha gidip onu sakinleştireceğiz.
Hayır dertler bitmiyor ki.
Hı hı.
Bir de o var değil mi?
Ya o var bir de. Çık.
Ayşen.
Hı.
Ben dün gece bu teknede baş başa olduğumuz bir hayal kurdum biliyor musun?
Ben ne hayaller kuruyorum bir bilsen.
Ne diyorsun ya?
Neyse hadi.
Hatırladıysa biz bittik biliyorsun değil mi?
Yok canım ya, nereden hatırlayacak? Rüya sanıyordu o. Yani en azından bizi.
O ne demek o?
Dün gece de birilerini görmüş teknede demek.
Kimi?
İşte ben de onu bilmiyorum Yasemin. Düşünüyorum, düşünüyorum. Bulamıyorum. Kimi gördü acaba Yasemin?
Allah Allah. Kimi görecek ya? Rüya görmüştür o.
Hı hı. Bence de. Kesin rüya görmüştür.
Sen ne ima ediyorsun bana?
Ya sen şimdi bırak benim ne ima ettiğimi de dinle. Şimdi diyorum ki, hazır babam evde yokken, e şu Ayıp abinin durumu da malum ortada. Acaba diyorum bu gece burada mı kalsak? Hı? Yani en azından her şeye müdahale etme şansımız olur.
Benim canıma minnet.
Yani biliyorsun işte ne kadar sevdiğimi burayı.
Biliyorum tabii biliyorum. Bilmem mi? Çok seviyorsun ama bu kadar belli etmesen mi acaba Yasemin? Yani kadın dediğin kendini biraz ağırdan satar.
Bana bak Ateş var ya.
Tamam, tamam sakin ol.
Ha çocuklar e, bir masa geldi, kahveyle büyülü kek istiyor.
Ha, hadi fırla Yasemin.
Tamam ben getiriyorum da sen de öyle zebani gibi dikilme. Git oraya kahve makinesinin filtresini falan yıka, bir işe yara. Bizim dükkanda kek bitmiş de. Acaba kek verebilir misiniz?
Ya kızım ben sana diyorum ki canımı iste canımı vereyim. Sen bana hala soruyorsun. Onu alabilir miyim, bunu alabilir miyim? Al.
Dükkanda bağırırken öyle görünmüyordun ama.
Ama yani şimdi o ayrı değil mi sence de? Ama öyle icap ediyordu. Ben daha ne yapayım şimdi senin inanman için? Resmi gazeteye ilan mı vereceğiz Yasemin?
Daha ne yaptın ki? Oğlum hadi ya, müşteriler bekliyor.
Beklerse beklesin ya. O müşterinin haberi var mı benim seni ne kadar beklediğimden mesela? Ya hem benim beklentim daha mı?
Kıvırcık, bir sarma, bir mantı. Hey, yetti be. Vallahi kaç saattir bekliyorum burada. Hadi versene artık şu keki. Ağaç oldum.
Kızım bak bağırıp çağırma. Hayret bir şey. Böyle el kol yapamazsın bana buralarda ha. Öyle bir şey yok. Gir kendine o zaman. Uçağın yok senin burada.
Ee, çekil be. Tamam aman alırım ben. Çekil. Ay.
Yasemin, ben de geleceğim seninle.
Gel gel. Aman. Gidelim şuradan Ayşem. Vallahi billahi bak elim ayağım titredi ha. Süheyla. Hı. Sizin bu uyuşukla işiniz çok zor ha. Yürü kız.
Ayşen,
Buyurun.
nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ee, teşekkür ederim, iyiyim. Ya duyduğuma göre terziymişsin, doğru mu?
Baksana bu bayağı Ayşen'le ilgileniyor.
Evet de.
Ayşen. Bizim seninle dükkanda acayip işimiz var ya. Hadi çabuk olalım gidelim biz bir an önce. Size afiyet olsun. Yürü. Hadi.
Bu kadın benim terzi olduğumu nereden biliyor ya?
E dükkandakilerden öğrenmiştir.
Ya sen de orada çekiştirip durdun böyle ya. Belki kadının ağzından Asaf Avcı'nın planıyla ilgili biz bir şey öğrenecektik.
Ateş halletti onu, sen boş ver.
Ha, nasıl halletti?
Ya kadın Ateş'in yarışıp yarışmayacağını öğrenmek için gelmiş mahalleye. E Ateş de yarışlara katılmayacağına göre bitti o mevzu.
Ya gerçek aşksan?